Bizim oğlanlar bir şey izliyor. Orkun Işıtmak.
Abi sen onun babası mısın? Benziyorsun.
Ben ne? Bak çöpleri çek. Senin yaşın kaç?
62.
Ben 58. O Orkun Işıtmak, o çok para kazanıyor. O çocuk uzaydan atladı mesela, biliyor musun?
Uzaydan atladı, onu bilmiyorum.
Karısı çok güzel.
Ben de açacağım amca, izlenmiyor beni de.
Ne yapacaksın?
Allah çarpsın dedikodu kanalı yapacağım.
Herkese merhaba Orkun. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız hemşerimler, hüsnüler, hocamlar, iyi misiniz? Biliyorsunuz daha önce Orkun'a Meydan Okuyorum da kılık değiştirip sokakta röportaj yapmıştık. Benle ilgili insanların ne düşündüğünü sormuştuk. Sonra da ben kamerayı indirip şapkamı çıkarıp gözlüğümü açıp ne diyorsunuz kardeşim demiştim.
Orkun'u da severim. OrkunLşıtmak iyi biri.
Çok şirin ya bence. Dondurma falan yiyor.
Ayıptır ya, adımı hatırlamıyorsun. Orkun. Bir dakika, seviyorsan niye abone olmuyorsun?
Orkun abi.
En antipatik kim çıktı şu anda?
Samimi gelmiyor ya.
Ayıp oluyor birader ya.
Hepsi çöp ya. Hiçbiri mizah yapmıyor. Ya Orkun Işıtmak'la içerik çalıyor. Kendi özgün içerik yaptığını görmedim.
Ne çalıyor? Bir tane göster lan şuradan içerik çaldın diye.
Logan Paul'un içeriklerini almıyor musun?
Ya Logan Paul'un Allah aşkına bana aynı olan bir tane içeriğini göster, kanalımı sana vereceğim. Şimdi bunu bir üst seviyeye taşıyoruz. Bana inanılmaz bir makyaj yapıp beni asla tanınmayacak hale geleceğiz. Yaşlı amca kılığında insanlar sokakta röportaj yaparken ben amca olarak gidip muhabbete dahil olup benle ilgili ne düşündüklerini öğreneceğim. Sonra da yüzümü açıp yüzleşeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Önce makyaja geçiyoruz. Bir 3-4 saat makyajımız var. Evet, malzemelerimizi kurduk. Yaklaşık 2-3 saat makyajla beni tanınmayacak hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü bunu daha önce kendi yöntemlerimizle yapmaya çalıştık. Herkes tanıdı, hiç olmadı. Bakalım bugün inşallah tanınmayacağım diye umuyorum. Böyle bıyıklı, sakallı ve böyle kel ama saçlı bir kel olacağım. Ha bir de jöleli. Allah, en kötüsü jöleymiş. Hep denemek istediğim bir saç modeliydi, oldu mu hocam? Şu artistime bakmam lazım. Oldu mu? Nasıl? <laughs> Kulaklar lazım değil mi? Kulağa sen kulak mı yapacaksın bize?
En hızlı şekilde halledeceğim.
Gözlerim de kel olacak galiba. Yaklaşık 1,5 saat falan oldu. Çok uzun sürüyor, o yüzden yemek yiyorum ben de. Ne kadarımız kaldı hocam?
Bir saat.
Var 1,5 saatimiz daha. Bakalım, yaşlanmaya yüz tuttum şu an. Bir ayağım çukurda. Tam yaşlı değilim şu an ama bir ayağım çukura girdi. Şimdi yeterince kel olduğuma göre Einstein saçı takıyoruz değil mi bana? Bu tabii çok yaşlı bir saç. Biz bunu boyayıp siyahlaştıracağız birazcık. <laughs> Evladım. Böyle şey gibi olabilir. Biraz fazla duruyor böyle. Hani taramışım gibi belki. Hazır mıyız? Bakıyorum. Oo. <laughs> Çok gülemiyorum. <laughs> Her yerim geriliyor gülüyor. Nasılım? Tanıyor muyum şu an? Sokakta şöyle bir dayı gelse. Kardeşim böyle de tanımayın ya. Gerçekten şu videoyu çekebilmek için 3 tür uğraşıyoruz. Sürekli bak kaç kere kılık denedik. Hepsini de tanındım, olmadı ya. Bence oldum ya. Önüm de kapalı. Tam tamam amcayım ya. Hadi gidiyoruz bakalım vatandaş yiyecek mi?
Ver yapayım mı?
Yaparım.
Tamam.
Yedi valla. Abi dedi. Abi dediyse bence okeyim. Bak ben dışarıda amca gibi geleceğim böyle.
Muhabbete dahil olacağım. Hangi kanal? Ne çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Beni de çeksenize. Benim oğlum da medya sektöründe.
Böyle gireceğim muhabbete işte. Güzel güzel tanımıyor. En azından andırmıyor olmam bile bence yeterli.
Evet, Kadıköy'e geldik evlatlarım, çocuklarım. Ulan 70 yaşında böyle mi video çekeceğim ben? Video çekersem öyle olacak galiba. Şimdi burada röportajımıza başlayacağız. Ben de sonradan diyaloğa dahil olan amca gibi geleceğim.
Öncelikle ben şey sormak istiyorum. Hani sosyal medya şu anda geleneksel medyanın karşısında çok artmış durumda. Twitch, YouTube gibi platformlardan hangilerini takip ediyorsunuz?
Instagram, TikTok.
Ben de sadece YouTube ve Instagram.
Kimi takip ediyorsunuz?
Yabancı şeyleri, YouTuber'ları.
Ben de daha çok coin mühendisliğini takip ediyorum. Bazen de böyle Orkun Işıtmak, kafalar, o tarz şeyleri izliyorum. Kafa dağıtmak için.
Konu ne?
İnternet.
Nerede yayınlanıyor bu?
YouTube'da.
YouTube.
Siz biliyor musunuz?
Bizim oğlanlar bir şey izliyor. Orçun Işıldak.
Orkun Işıtmak. Siz izliyor musunuz?
Yok, hiç izlemiyorum.
Televizyon mu izlemeyi tercih ediyorsunuz?
Televizyon izliyoruz.
Peki YouTube içeriklerinin hani çok tartışma var. Z kuşağı çok izliyor. Kötü yönlendirme olduğunu düşünüyor musunuz?
Yok.
Çocuklar için bence kısıtlanmalı bazı içerikler. Ebeveynler sorumlu olmalı bundan. Küçüklerin yanlış etkilenebileceği çok fazla video var tabii ki.
Ben o zaman bizim çocuklara izletmeyeyim mi Orkun Işıldak?
Aslında onların izlediği bir şey kanal.
Öyle mi?
Yani zararlı bir kanal değil bence.
Yok Seviyorsunuz mu siz bu çocuğu?
Evet, izliyoruz ya böyle.
Beni de benzetiyorlar ona.
Şaka yapıyorsun
Vallahi benzetiyorlar beni de ama.
<laughs> Nasıl olmuş?
Makyajı nasıl yaptınız?
3,5 saat sürdü. Ay iyi tamam vallahi tanıyacaklar diye çok korkuyordum. İyi, çok sevindim.
Size 4 tane şey göstersem. YouTuber. Bunlardan hangilerini tanıyorsunuz? Bunu tanıyor musunuz?
Tanıyorum ama ismini bilmiyorum.
Yakışıklı da çocukmuş ha. Ne adı Orçun Morçun bir şey var.
İzliyor musunuz Orkun Işıtmak?
Yok, benim çocuklar izliyor.
Acı falan da atıyor.
Acı verse yer misin?
Yerim tabii, güzel bir şey olur.
Acı mı o ya? Gerçekten acı mı o?
Bilmiyorum. Ben de çok denemek isterim açıkçası.
Şov ya, yalan, yalan. Yalan yalan. Sen bu Orkun Işıtmak'ı seviyor musun sevmiyor musun onu söyle bana.
Abi sen onun babası mısın? Benziyorsun.
Ben ne?
Bence sen olsun.
Değilim ben.
Ha bu.
Anca mı tanıdınız lan? <laughs> Bir saattir amca olduk burada.
Bak bak çöpleri çek. Çöpleri çekiyor musunuz?
Yok amcacığım, röportaj yapıyoruz.
Ne röportaj yapıyorsun, gel bakayım.
Sosyal medya üzerine, internet üzerine yapıyoruz.
He, çocuğu biliyor delikanlı. Siz izliyorsunuz mu çocuğu?
Yani. <laughs>
İzletmeyeyim mi çocukları, onu söyleyin bana.
Yok, izlesinler. <laughs> Vakit geçirmek için iyi oluyor bence.
Siz Orkun Işıtmak'ı niye izlemiyorsunuz?
İçerikleri cazip gelmiyor.
Yok ya, içeriklerim mi cazip gelmiyor? Neyi cazip gelmiyor içeriklerimin?
Yani daha çok küçük yaşlı çocuklar için diye düşünüyorum.
Yazıklar olsun. Amca tükürüğü bak tam. Gece kafamı yastığa koyunca uyuyamayacağım, ne yapacağım?
Ne çekiyor bunlar?
Bir şeyler çekiyor.
Nereye çekiyorlar? Sen yaşın kaç?
62.
Ben 58. Sen daha yaşlısın.
Sen daha küçüksün babadan.
58 ve 4 yaş var.
YouTube'da ne kadar vakit geçiriyorsunuz ortalama?
İşte günde bir saat falan.
Tanıyor musunuz öncelikle?
Evet.
Siz Sizce içerikleri zararlı mı?
O Orkun Işıtmak zararlı zararlı.
Ben hayatta böyle şeyleri izlemem vallahi.
Siz?
Sosyal mesafeyle hiçbir işim olmaz. İnternete bile giremiyorum la.
Sosyal mesafe değil o, sosyal medya.
Her ne yani.
Delikanlı söyle bakalım, sen bu Orkun Işıtmak'ı seviyor musun?
Severim.
Sevmeyeceksin de ne yapacaksın? Seveceksin tabii.
Abicim bir şey konuşuyor.
<laughs> Oğlum bir saattir anla diye uğraşıyorum lan.
Türkiye YouTube'unu takip ediyor musunuz? Kimleri takip ediyorsunuz?
Orkun Işıtmak falan.
Neden?
Enerjisi bana farklı geliyor, samimi geliyor. Yani diğerlerinden daha özgün.
Gel gel bana sor kız.
Çok para kazandıklarını düşünüyor musunuz YouTuber'ların?
Ortada bir emek var sonuçta. Emeği hak edenler zaten kazanıyor. Ona bir şey
Hak etmiyor, hak etmiyor.
Peki...
O Orkun Işıtmak, o çok para kazanıyor. Sen seviyor musun onu?
Çocukluğumdan beri takip ediyorum kendisini.
Etme.
Neden abi peki?
Oğlum etme diyorsam etme işte, anasını satayım. Etme lan. Anladın mı şu an?
Evet.
Ha şu an anladım.
Adam 15 kere baktı, 16. da anladı ben olduğumu gerçekten.
Orkun var. Onu Exatlon'da takip etmiştim. Çok hoşuma gidiyordu. Hareketleri olsun, tavırları olsun.
Konu ne?
Siz YouTube izliyor musunuz?
Ben onun söylediklerini biliyorum.
Hangi içeriklerini biliyorsunuz?
Bir tanesi uzaydan atlamadı mı?
Orkun Işıtmak galiba.
Dövmeleri çok güzel, dövmeleri.
Bunlara benziyor mu dövmesi?
Benziyor mu hocam dövmeler? Dövmeler benziyor bence.
Benziyor, benziyor. bence Dayı ver elini öpeyim diyecektim ya, git ya, ne yapıyor?
Çok benziyor değil mi hatta? Öpse çok iyi olurmuş. Öpse çok iyi olurmuş.
Enes Batur, Orkun Işıtmak, işte kafalar dediniz.
Ciddi anlamda çok büyük emek harcıyorlar. Hani bazı insanlar diyorum ki hani emek harcamadan bir yerlere gelmek istiyorlar diyorum. Bu insanlar bunları hor görüyor.
Ben de hor görüyorum.
Sen niye yapamıyorsun o zaman mesela?
Gitsinler inşaatta amelelik yapsınlar, bir göreyim ben onları.
Bir insanın bir zekası varsa ve bunu kullanabiliyorsa çok güzel bir para kazanabilecekken niye gidip de amelelik yapsın ki?
Sen seviyor musun bunları, YouTuber?
Vallahi ben şahsen seviyorum.
Ha, YouTuber olacaksın, kolay paranı atacaksın cebine.
Abi hiçbir şey kolay değildir. Hiç kimse kolay olsaydı zaten herkes yapar, uğraşır, hani çıkardı oraları da.
Ne var, ben yapamaz mıyım diyorsun? Yaparım bence.
Yapmaya başla o zaman.
10 milyon olurum. Ben bugün kanal açsam 10 milyon olur. Olmaz mı diyorsun? Ya varsa kanalım, açsam göstersem sana 10 milyon abone.
Senin olduğunu nereden bileceğim mesela şimdi?
Aynı adamı. Al.
Hala anlamadı. Benim lan.
Oha.
<laughs> Yakından çok benziyor. Ulan daha ne açayım? Daha açacak bir yerim yok.
Şu an şok oldum abi.
Evet, al 10 milyon abonem varmış.
Yani tabii faydasını faydasızını ben belirleyemem sonuçta. Çünkü bana hitap etmiyorlar. Ben izlemiyorum. Belki de İzlenme kitlesine göre kaliteli bir iş yapıyorlardır.
Ben çekiyor mu? İzlemişsindir ama mutlaka.
Tabii ki de izlemişimdir mutlaka.
Denk gelmişsin.
Evet.
O çocuk uzaydan atladı mesela, biliyor musun?
Kim uzaydan atladı onu bilmiyorum. Ben hiç sürekli izlemiyorum.
İzlemek lazım. Memleketimizi temsil ediyor. Bir şey diyeceğim, karısı çok güzel.
Yani tabii ki de bakış açısına göre değişir. Ben buna <laughs> karar veremem. Güzeldir, eminim güzel.
Bak bu videoyu izle.
Ne yapacak Orkun Işıtmak, kendini mi dövecek?
Aa,
<laughs> Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
İyidir ben de.
Aç avcunu. Nasıl gidiyor bu?
İttiriyorsunuz sonra gaza basıyorsunuz.
He.
Delikanlı al bakalım.
Vereyim mi çekirdeğinizi?
He ver çekirdeğini ver Çöpümü de ver he.
Bunları?
Sen YouTube izliyor musun?
İzliyorum evet.
Kimi izliyorsun?
OrkunLşıtmak var, onu izliyorum.
He. Bana da benzetiyorlar ama.
Evet biraz benziyorsunuz, andırıyor aslında.
Diye
OrkunLşıtmak, insanlar arasında toplumsal deneyler falan yaptığını videolar görmüştüm.
Şu an 10 milyona yakın abonesi var.
Hak etmiyor.
Kafa yoruyor evet, çabalıyor evet. Ama o kadar takipçiden gelen parayı hak ediyor mu? Çalıştığı meslek o kadar parayı hak ediyor mu bilmiyorum.
Kaç para kazanıyor?
Amca siz izliyor musunuz?
Sen biliyor musun kaç para kazanıyor?
Hiçbir videosunu izlediniz mi mesela? Bu ismi tanıyor musunuz?
İzledim. He. Çok hitap etmiyor bana.
Ne yapsa seversiniz?
Gülmeme challenge.
Abiyle beraber de röportaj yapabiliriz yani. Bir bana bir abiye sorabiliriz.
Sen söyle bunlar kaç para kazanıyor? Bu Orkun Bey'im dedi. E ben boşuna mı dil döküyorum kardeşim burada bir saattir ya? <laughs> Niye o zaman söylemiyorum? Boşuna şey yapmayayım ben de. Pozitif de konuşmadı. Tanıyıp da pozitif konuşanlardan da değil.
Bahsettiğiniz kanallarda bazı kanalların hayran kitleleri aslında olayı biraz bozuyor. O yüzden bir noktada takip etmeyi bıraktım ben.
Evet.
<laughs> Amcacığım siz de izliyor musunuz YouTube?
He izliyorum.
Ben de açacağım amca, izlenme beni de.
Ne yapacağım?
Allah çarpsın dedikodu kanalı yapacağım. Açacağım, izleyeceğim mi? Vallahi Neler neler.
Orkun Işıtmak dedikodusu var mı sana? Vallahi Bakayım.
neler neler. Burada dinlerim amca.
Söyle lan.
Allah Allah çarpsın yok manyak mısın? Kendime izleyici seçiyorum burada ya. Çok kral adamsın. Çok kral adamsın.
Ne diyorsun oğlum?
Kral adamsın dedim.
Ne diyorsun?
Hayda. Ben ne zannettim? Hani yine kostüm olduğu belli ama normal bir vatandaş izlensin diye yapılıyor sandım.
O da güzel, o da değişik bir kafaymış. Değil ama. <laughs> Evet, kılık değiştirip röportaj yaptığımız videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda kılık değiştirip ne yapabilirim, ne kılığına gireyim, ne yapayım? Muhakkak yorum olarak yazın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.